Pendik'te, İETT otobüsünün önce 3 teker elektrikli motosiklete sonra binaya çarptığı kazada 6 kişi yaralandı. İETT otobüsü, seyir halindeyken önce 3 teker elektrikli kasalı yük taşıma motosikletine, sonra 4 katlı binanın girişindeki berber dükkanına çarptı. İhbar üzerine bölgeye polis, sağlık, itfaiye ekipleri sevk edildi. Emniyet güçleri, güvenlik şeridi çekerek caddeyi trafiğe kapattı. Kazada kolonunda hasar oluşan bina tedbiren boşaltıldı, görevliler apartmanın elektrik, su ve doğal gazını kesti.